Evet efendim, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ayların en kısası Şubat'ı da bitireceğiz. Önümüzdeki hafta bitiyor. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. iki bin yirmi bitmez derken iki bin yirmi birin ikinci ayını önümüzdeki hafta bitireceğiz efendim. Ben söz verdiğim üzere ikinci etap kitaplarımla sizin karşınızdayım. Bu kitapları şimdi size biraz sonra tek tek tanıtacağım. Her biri birbirinden değerli hakikaten. Her birinin içeriği birbirinden güzel kitaplarla karşınızdayım. Yayın evleri biliyorsunuz hiç hızını kesmedi. Kitap yayın, nitelikli kitap yayınlama üzerine özellikle. Hatta daha fazla çalışıldı bu konuda denilebilir. iki bin yirminin o eve kapanma ve iki bin yirmi bire sarkan bu durum aslında e, değerlendirebilenler için yayın evleri açısından söylüyorum, iyi bir dönemdi ve değerlendirdiler. Şimdi o yayın evlerinden size örnekler vereceğim efendim. Kitaplar birbirinden güzel. Evet, başlayalım mı? Efendim şöyle ayırmak <laughs> durumundayım çünkü e, yayın evi yayın evi gideceğim. Hani bazen e, farklı yerlerden e, bir bütünü en azından göstermek açısından gitsem dahi birazcık ayırmak istedim. Şöyle ki biraz sanat tarihinden gitmek, başlamak istiyorum bu videoda. Biraz sanat tarihi üzerinden, sanat mitolojisi üzerinden başlamak istiyorum. Çünkü benim ayrıca çok sevdiğim, ayrıca çok ilgilendiğim sanat içeriğidir. E, sanat mitolojileri, sanat tarihi çok seviyorum. O tip kitapları da okumayı çok seviyorum. O, o tip kitaplara saatlerce bakmayı çok seviyorum. Ve tabii ki bu konuda Türkiye'de en iyi yazan yazarlardan bir arkeolog aynı zamanda kendisi. Ee, Homo Narrans'ı e, burada paylaşmıştım, incelemiştik efendim. Hatta Artful Living'de Homo Narrans'la ilgili çok ayrıntılı bir inceleme yazısı yazmıştım. Hala sitede mevcut okumak isteyenler için. Ve hemen arkasından İsmail Gezgin'in Sanatın Mitolojisi geldi efendim. Sanatın Mitolojisi. E, hakikaten bu da çok değerli bir kitap. Arka kapağını oku-, okuduğumuzda dahi ne kadar e, merak uyandırıcı bir kitapla karşı karşıya olduğumuzu, bilgi içeren bir kitapla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Mitoslar anlamsız, boş zamanlarda anlatılmak için uydurulmuş fantastik masallar değildir. Mitoslar, insanlığın bugüne gelişi, gelişinin öyküsünü verebilecek kültürel zenginlikler içeren, hatta hayatımızı şekillendiren, sınırlamalar getiren, şekillendiren, sınırlamalar getiren kültür dediğimiz şeyin D N A'sıdır. Heyecanlanınca hızlı okuyorum, hızlı okuyunca noktalar, virgüller birbirine giriyor.
Her mitin bize sunduğu sözel bir resim söz konusudur. Hatta belli süreçleri anlatmaları nedeniyle birçoğumuzun hareketli resimlerden oluşan sinema ürünleri oldukları bile düşünülebilir. Mitoslar antik çağların psikolojilerini yansıtır. Sanat da en azından başlangıçta psikolojik bir ihtiyaçtan kaynaklanmıştır. Bu anlamda mitoslarla sanatın aynı kaynaktan çıktığını ileri sürebiliriz. Bir başka deyişle yazılı kültür mitosları yazı öncesi insanın mağaraların kuytu köşelerine veya taşlara yansıttığı mitolojik ifadelerin devamı niteliğindedir. Sanatın mitolojisinde kimi zaman sanattan hareketle mitosa, kimi zaman ise mitostan hareketle sanata yolculuğa çıkacak, bazen bir resme nasıl anlam yüklenebileceğini, bazen de bir anlamın nasıl resmedilebileceğini göreceksiniz. İnsan niçin anlatır? Neden bir şeyin içinde anlam arar efendim? İsmail Gezgin kitaplarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve Rodin, Redingot kitaptan devam edeceğim. Tabii ki e, Yeni Tanrılar, Siero'nun bir kitabı Yeni Tanrılar. Bir e, var olma sancısı çeken yazarlardan Çürüme'nin kitabıyla tanıyoruz e, Siero'nu. Daha çok o kitapla tanıttı kendisini bize. Daha çok o kitabı sattı. Fakat e, Redingot yayınlarından yayınlanan Yeni Tanrılar kitabını da tavsiye ediyorum efendim. Mutlaka okuyun. Varlık üzerine, insan varlığı üzerine, varoluş üzerine e, çok güzel denemeler mevcut. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum efendim. Lars Svensson, tanıyorsunuz kendisini. Aslında birçok kitabı e, Türkçe'ye çevrildi. Okuduk kendisini. Yalnızlığın Felsefesi efendim. Yalnızlık felsefesi değil, yalnızlığın felsefesi. Dikkatinizi çekerim. Hakikaten çok güzel bir kitap ve günümüzün yalnız insanını anlatır şekilde bu kulaklık da kitaba ayrıca bir anlam kazandırıyor. Hakikaten çok güzel bir kitap. Üzerine bir inceleme yazdım. Ee, yakında bir yerlerde okuyacaksınız, zaten haber vereceğim. Ee, hakikaten çok nitelikli ve çok güzel bir kitap. Redingot yayınlarından kesinlikle tavsiye ediyorum efendim. Sanat tarihiyle devam ederim. Şimdi benim böyle ilgimi çeken ve e, yani şöyle ilgimi çeken o temayı gördüğümde kesinlikle şöyle bir durup baktığım bir isim ismi var bu kitabın. Gölgeler efendim, e, böyle hayaletler falan <laughs> değil de daha çok hayal etmek değil de göl, yani insanın hayatına düşen gölgeler. İlk önce insanın kendinin yarattığı gölgeler tabii ki ve diğer nesnelerin de hayatımıza düşürdüğü gölgeler hakkında bir kitapla karşı karşıyayız. Bu gölgeleri görür görmez okumak istedim.
Bu, bu kitabı Everest yayınlarından bir sanat kitabı ile karşı karşıyayız ve gerçekten içini açıp baktığımda, oradaki resimlere baktığımda hakikaten büyülendim. Hani e, bütün içeriği okudum kitabın e, ve mesela bakın, yani bunlara böyle dakikalarca bakabiliyorum, inceleyebiliyorum. E, kağıt kalitesi çok güzel bu arada. Bu tip kitaplarda çok önemli ayrıntılar bunlar. Sanatta gölgelere ışığın etkisini arttırmak ve objelerin biçimlerini belirginleştirmek amacıyla sık sık başvurulmuştur. Gölgeler betimlenen sahnenin atmosferini belirlemeye yardımcı olabilir ve resmedilen alanın dışında kalan ögelerin varlığını açığa çıkarmak amacıyla kullanılabilir. Dünyanın en önemli sanat tarihçilerinden Gombrich ilk kez National Gallery'de düzenlenen bir sergi vesilesiyle yayınlanan bu ilginç kitapta Batı sanatında gölgelerin izini sürüyor. Hakikaten çok güzel, yani içindeki resimler hakikaten çok güzel, çok e, anlamlı. Yani insanı böyle bir öykü yaratmaya, bir roman <laughs> yazmaya götürecek kadar, öyküler yazıp romanlar yazmaya götürecek kadar nitelikli kitaplardan, sanat kitaplarından biri efendim, tavsiye ediyorum. Everest yayınlarından. Ve hemen Epsilon yayınlarına geçiyorum. Uygarlığın Ayak İzleri efendim, yine Celil Sadık'tan yeni bir kitap geldi. Batı resminde Aşk ve Bazı Küçük Felaketler. Epsilon yayınları. Yine sanat üzerine, e, bu dünyadan gelip geçmiş bütün aşıkların şerefine e, cümlesiyle yayınlanmış bir e, kitap. Çünkü kaynağı aşk olan resimleri, e, çalışmaları, e, sanat tarihinin içinden geçmiş çok önemli ressamların yapıtlarını bize tanıtıyor Celil Sadık bu kitapta. Aşk deyince herkesin dinlemek istediği masal fark, farklıdır değil mi? Kimi mutlu sonların, yüzü gülen aşıkların peşindedir. Kimi de hem cenneti görmek ister hem de cehennemi. Bu durum Batı resim sanatına adını yazdıran ressamlar için de farklı değildi. İyi ya da kötü hepsinin anlatacak bir hikayesi vardı. Bazıları ilahi aşkları anlattı, bazıları mitolojinin, mitolojinin efsanevi aşıklarını. Birbirine tutkuyla bağlı çiftler gibi sadakati sırt çevirmişlerin suretleri de belirdi tuvallerde. Evet efendim. Epsilon yayınları. Batı resminde aşk ve bazı küçük felaketler. Tavsiye ediyorum. Evet, sanat tarihinden e, başladık. İyi ki de öyle yaptık. Devam ediyoruz. Kafka yayınlarından efendim Modern Meram, büyük romanları okumak.
Ersan Üldes. Efendim yeni çıktı taptaze kitaplardan biri. Bugüne kadar ağırlık daha çok derinlerde dolaşan deşifre edici çalışmalarda ve mitlerde yaslanan simgesel araştırmalarda oldu. Ne yazık ki bunlar modernist romanları genelde olduğundan büyük gösterirken yazarlarının da bir nevi peygamber mertebesine taşıdı. İlginçtir. Teorik olarak modernizmin karşısında duran postmodernizmin dahi olumlayarak olmasa bile bu aşırılığa katkı sundu. Şu durumda sorulabilecek soru şu. Bu saatten sonra söz konusu romanlara daha üstten, daha genel bir bakışla yaklaşabilmek mümkün mü? Soru sorulan şeylere bayılıyoruz biliyorsunuz. Soru soran her şeye bayılıyoruz. Sorulara bayılıyoruz. Bayılıyorum ben daha doğrusunu söylemek gerekirse. Modern Meram. Efendim büyük romanları okumak ile ilgili bir kitap hakikaten ufuk açıcı. Tavsiye ediyorum. Daima Susan. Aa, Kafka yayınlarından devam ediyoruz efendim. Daima Susan, Susan Sontag'ın e, bir biyografisi. E, Sigrid Nunez tarafından yazılmış. Sigrid Nunez tabiri caizse Susan Sontag'ın gelini, oğlunun eşi. E, birlikte uzun süre aynı evi paylaşmışlar. Oğul, eş ve anne. Ee, onun üzerine yazılmış direkt e, Sigrid Nunez'in e, ki Kafka yayınlarından başka kitapları da var. E, tavsiye ediyorum onları da. E, Susan Sontag'la ilgili son derece içten yazılmış bir biyografiyle karşı karşıyayız. Biliyorsunuz Amerikan entelektüel yapısını oluşmasında büyük katkısı vardır Susan Sontag'ın ve e, çok iyi bir foto, çok iyi bir savaş fotoğrafçısıdır aynı zamanda. E, hakikaten e, yirmi birinci yüzyılın en önemli entelektüellerinden biridir Susan Sontag. Tavsiye ediyorum efendim bu kitabını da. Şimdi Epsilon yayınlarından devam ediyoruz. Epsilon yayınları e, psikoloji üzerine e, kitaplar yayınlamakta atağa geçti bu sene. İyi ki de öyle yaptı. Olumsuz çocukluk deneyimlerinin uzun vadeli etkilerini iyileştirmek. En derin kuyu. Biliyorsunuz çocukluğu halledemeden hiçbir şey halledemiyoruz. Bunun üzerine yazılmış gerçekten çok önemli araştırma kitaplarından biri. Cem Mumcu'nun bir sözü de var arka kapakta. Nadina Burke Harris, Doktor Nadina Burke Harris tarafından yazılmış bir kitap. Epsilon yayınlarından efendim tavsiye ediyorum. Baş ağrısıyla baş etmek yine Epsilon yayınlarından.
Evet, çok güzel bir kitap, tavsiye ediyorum efendim. Ve e, Hayatı Anlama serisi diye bir seri çıkarıyor Epsilon Yayınları. Bu seriden efendim Depresyondan Çıkış Yolu ve Sosyal Fobiden Hayata Yolculuk. Tavsiye ediyorum. Gerçekten iki önemli ve güzel kitap. Geçelim. Bir romanla sonlandıracağım bu videoyu. Bu arada söyleyeyim. Efendim Munde Yayınları biliyorsunuz kitap tanıtımlarını yapıyorum videolarımda. Munde Yayınları'ndan pisi pisine geçmiş, gelmiş geçmiş en büyük hesap hataları. Efendim bunu <laughs> gelmiş geçmiş en büyük hesap hataları, hakikaten kimlerin hesap hataları yaptığına inanamayacaksınız. Yani en bilgelerinin ve en hesabı iyi yapanların dahi nasıl hesap hataları yaptıklarını yaz, yazılan bir kitap. Hakikaten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Ve de Paranın İcadı. Allah bu parayı nasıl biliyorsa <laughs> öyle yapsın diyoruz. Çünkü paranın icadıyla başladı gibi geliyor her şey. Gerçekten de. Ondan öncesinde takas yine tabii ki hiçbir şey bedava değildi. İşte takas yöntemi vardı vesaire falan. Ama paranın icadıyla her şey değişti. Biz kapitalizme doğru dünya olarak büyük bir hızla ilerledik. E, ve kapitalizm çevresinde oluşan bütün e, yönetim sistemlerine paranın icadı efendim Ale, Alessandro Marzo Magno'nun yazdığı çok güzel bilgi içerikli bir kitap. Mutlaka e, okumanızı tavsiye ediyorum. Telekt yayınlarından. Ve efendim Can Yayınları'ndan göstermek istedim. Çünkü benim için çok değerli şairlerden Orhan Veli'nin bütün yazılarını ve bütün şiirlerini bastı Can Yayınları. Tavsiye ediyorum. Hakikaten üzerinde çalışılmış kitaplardan. Hani her ne kadar birçok yayın evinden çıkmış olsa bile Orhan Veli şiirleri ve yazıları Can Yayınları'ndan tavsiye ediyorum efendim. Mutlaka alın ve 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 Annie Ernaux Seneler efendim. Romanla kapatacağım demiştim. Evet, romanla kapatacağım. Ee, bir artı bir forumda e, Annie Ernaux'ta yapılmış çok güzel bir söyleşi var. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Bu kitabı da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çeşitli imgeler, fotoğraflar, dönemin gazete haberleri, popüler şarkıları, filmleri, reklamları, sloganları, siyasi gelişmelerinden hareketle bin dokuz yüz kırklardan iki binli yıllara uzanan deneysel bir metin, bir tür toplumsal kronik efendim. Hakikaten çok güzel bir roman. Mutlaka tavsiye ediyorum. Annie Ernaux'un Senelerini Can Yayınlarından. Evet, e, <laughs> videomuz bu kadar. Kitaplar böyleydi. Diğer kalan kitaplarımı sizi, size tanıtmak istediğim yeni kitaplarla e, karşınıza geleceğim efendim. Bakalım Mart ayı ne getirecek, ne götürecek, nasıl bir dönem bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın lütfen. Sevgiler.